Türkiye'nin e, seçkin e, kişilerinin oluşturduğu bir sivil toplum örgütünün daha büyük bir güç haline geleceğini ve e, dünyadaki benzerleriyle daha sıkı işbirliği yapabileceğini e, ve daha ileriye, daha hızlı ilerleyeceğini düşünüyorum. E, tabii bu bir temenni, bu grubun bir üyesi olarak temennim. E, sizler en uygunu neyse e, birlikte düşünüp e, bunu gerçekleştireceksiniz. Çünkü kitap yapmak gerekir, sponsor bulmak gerekir. Bunların hepsini yapabilmek için Türkiye'de bir tüzel kişiliğin oluşması lazım. Fatura kesmeniz lazım. Aksi takdirde bağış alamazsınız vesaire vesaire. E, bence bunun zamanı geldi. Lafı uzatmak istemiyorum. E, İnşallah yedinci yaşında e, bu kuruluşu da e, yaşamak fırsatını bulurum. Teşekkür ederim.
Aynı soruyu ben sevgili Şeyla Hanım'a sormak istiyorum. Soru nedir? Evde, evde şarapçılığın Türk şarapçılığındaki yeri ne olması lazım? Ne gibi katkılar sağlayabilir?
Şimdi aslında çok böyle etraflı bir konu. Hani başlı başına oturup saatlerce konuşabileceğimiz bir şey ama Hititlerden başlayalım.
Hititlerden başlayabiliriz.
E, yok, o kadar geçmişten başlamayacağım ama zaten yani şu ayağı da yani zaten e, Evde Şarap grubunun şu anda varlığıyla bile ben e, çok önemli bir görevi yerine getirmekte olduğuna inanıyorum. E, ben bir anımı anlatmak istiyorum. Şimdi bizim toplumumuzda biliyorsunuz şaraba e, çok sıcak bakmayan, yani daha bilmeden, tanımadan, yani şarap içmeyen çok fazla sayıda insan var. Ee, bizim, e, yani benimle beraber çalışan bir kızcağız var. Bu yirmi beş yaşında, çok uzun süre e, Kur'an kurslarına devam etmiş bir kızcağız. Ve kesinlikle yani şarabı ağzına sürmemiş. Ee, bir süre sonra biz evde şarap yapmaya başladığımızda bu kızcağıza ben ufak ufak görevler vermeye başladım. Bak Bircan, sen e, bu şarabı karıştıracaksın sabah akşam birer kere. Tamam dedi. Sonra şarabın yapım aşamalarını yavaş yavaş gözlemledi. En sonunda bizim üzüm suyu şarap oldu. Ee, ve kızcağız bana sordu. Abla bu, biz bunun içine hiçbir şey koymadık. Nasıl oldu bu? Ee, dedi. Ee, işte mayalar var bunun içerisinde. Bu kendiliğinden şarap oldu dedim. Ee, iyi de yani bu niye günah o zaman diye sordu bana. Ben de bilmiyorum dedim. Yani ben <laughs> o, o kısmını ben bilmiyorum ama e, Ve sonuçta bana şey dedi, ben bunu içerim ya dedi. E, iç o zaman dedim ve içti. Yani <laughs> şimdi bu çok önemli bir şey aslında. Ve bence Evde Şarap grubu, e, yani her, her birimiz bir kişiye bu şarabı içiremesek bile, yani çok da kötü bir şey olmadığını düşünse bir nesil, onun yetiştirdiği çocuk şaraba nötr baksa, onun yetiştirdiği çocuk işte ya şarap aslında içilebilir diye düşünse, ondan sonra ondan sonra gelen nesil de ya bu şarap da çok güzel bir şey, ben içeceğim falan diye düşünmeye başlasa, ya bu birden olacak bir değişiklik değil ama toplumun içerisinde yani özellikle böyle ev ölçeğinde hani bir şeyler e, yaparak e, bir de şunu söylemek istiyorum. Evde şarap benim için çok kıymetli. E, biraz uzatıyorum belki ama e, neden önemli? Şimdi e, üzümün en saf halini bence evde şarapçılar, yani evde şarap yapanlar yansıtıyorlar. Ee, biliyorsunuz ki yani burada tabii ticari işte ölçekte şarap üretenler de var. Ama bence şarabın özünü, yani üzümü alıp içerisine çok da fazla bir şey katmadan ve çok müdahale etmeden, yani aa bunun asidi düşükmüş, asidi biraz asit ilave edelim, hadi tartarik asit ilave edelim vesaire ya da işte şöyle bir hata ortaya çıktı, ben ne yapsam, şu kimyasalı kullansam demeden, yani işin özü bu olmalı ve bunu korumaya da çalışmalıyız aslında. Üzümü en iyi şekilde yansıtabilecek kişiler evde şarap üretenler. Ticari ölçekte ister istemez bazı şeylerle oynamak gerekiyor. Ee, ve ben o yüzden evde şaraba müthiş bir saygı duyuyorum. Ee, içtiğiniz zaman yani üzümün potansiyelini en güzel şekilde takip edebileceğiniz, görebileceğiniz bir ortam bence. Ee, o yüzden de yani fazla bir şey yapmasanız bile sizler şarap üretmeye devam edin. Yani yapacağınız şey bu kadar. Başka bir şeye gerek yok bence.
Evet, şimdi aynı soruyu sevgili Güllübağ Şaraplarına soralım bakalım. Ne düşünüyor? Kendisi daha yeni başladı. Ne kadar oldu? Dört yıl oldu. Dört yıl şarapçılıkta. Senin ne kadar Cem? Kaç yıldır sizin? yetmiş küsür. Bakalım. O da bir tür evde şarapçı sayılır.
Vallahi tabii ben e, evde şarabın üzerinde bir işler yaptığımı düşünüyorum. Ama burada da gerçekten güzel örnekler var. Sizin şarabınızı tatmak isterim açıkçası. E, bu katıldığım ikinci toplantı. Evde Şarap grubuna çok yeni üye oldum ben. Fazla tanımıyordum. Mehmet Bey'le e, iki, iki sene önceki İstanbul, Wine İstanbul Fuarı'ndaki ilişkimizle doğdu. Evde Şarap grubuyla olan ilişkim.
Ben e, bu grubun varlığını çok olumlu buluyorum birkaç yönden dolayı. Bir üretici olarak Türkiye'de en büyük eksikliğini hissettiğim ve ilerlemesini istediğim şey olan şarap kültürü, şarap gustosu, e, damakların gelişmesi, eğitilmesi ve e, daha iyi şaraplar yapılabilmesi için mevcut şarapları kritik edebilen paletlere, damaklara sahip olunması gerektiğini düşünüyorum. E, bu anlamda e, grubun hem şarap üretmesi, hem şarap hakkında konuşması, şarapla ilgili bütün bilgileri paylaşmasını çok çok olumlu görüyorum. Öte taraftan Ahmet Bey'e katılıyorum. E, bu bir grup, bir gönüllülük esasına dayalı. E, fakat şu geçtiğimiz dönemde üç yüz elli litreye kadar ev şarabının serbest bırakılması belki çok daha önce olabilirdi. Bir birliktelik olabilseydi. E, bu da nasıl oldu bilemiyorum. Tamamen rastlantı eseri bence genelgeye konmuş bir şey. E, ama kesinlikle üzüm üreten, üzüme merakı olan, yemeğe ilgisi olan sizlerin e, yaptığı deneme şaraplarının daha ileri gideceğini düşünüyorum. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar.
Benim söyleyeceklerim bunlar değil. Evde Şarap grubunun bence çok önemli bir misyonu var ama şu anda o misyonu hiçbiriniz yapmıyorsunuz. Hepiniz bir yerlerden topladığınız Cabernet, Merlot, Shiraz, o adı büyük üzümlerle uğraşıyorsunuz ki benle kesinlikle yanlış yapıyorsunuz. Sadece küçük bir mastürbasyon bu. Cabernet Sauvignon yapmış olma mastürbasyonu, başka hiçbir şey değil. Hepiniz farklı yörelerde yaşıyorsunuz. Farklı yerlerde yaşıyorsunuz ki bu grupta bin kişi varsa duymayanlar için de aynı şeyi söylüyorum. Ee, bugün Konya'da olan birisinin oradaki bir üzümle şarap yapmasıdır evde şarap grubunu esas besleyecek olan. Yoksa herkesin Cabernet Sauvignon'un potansiyeli altına girip oradan da iyi şarap yaptım demesi benim militanlığıma sığmıyor. Bunu çok samimi söylüyorum. Biz çünkü şirket olarak da adadaki yerel üzümlerle çok ciddi bir savaş veriyoruz. Ee, sağır üzümlerimiz var. on beşinci yirminci seferdir farklı fermentasyonları uygulayıp cevap vermeyen taş kapı üzümlerimiz var. Ama bu bizi hiç ama hiç e, yıldırmıyor. Sizin de en azından evde buna çok küçük katkıda bulunmamız Türkiye'deki şarapçılık için çok ama çok önemli. Bugün e, ne yazık ki tüketicisinden üreticisine kadar herkes bu sendrom altında, etiketin üzerine yazılan isim sendromu altında. E, onun için e, tüketici olarak sizler ve evde üretenler olarak da bunu çok ciddi kullanmanız gerekiyor. Bundan sonraki toplantıda Özellikle İstanbul dışı, İstanbulluları bir tarafa koyayım, onlar bir başka. Ama İstanbul dışından gelenlerin yöresinin üzümlerini denemesinde çok ama çok önemli bir fayda var. Çünkü e, dün e, daha bu sabah ben Denizli'den geldim. Bağcılık ve şarapçılıkla ilgili çok önemli bir toplantı vardı orada. E, bin iki yüz bin üç yüz tane ayrı üzüm çeşidinden bahsediyoruz bu ülkede ki buna sahip başka bir ülke dünyada yok. Onun için Cabernet Merlot'lar bizi taşıyacak şeyler değil. E, bugün bize gelen yurt dışı siparişlerin hiçbirisi bizim o çok bildiğiniz iyi Cabernet Merlot şaraplarımızla ilgili değil. Hepsi yerel çeşitler üzerinden geliyor. Onun için ne yapıp yapıp ya etrafınızdaki bunları korumanız lazım ya da kötü dahi olsa bunların örneklerini yapmanız lazım. Ki en azından o üzümler hakkında bilgimiz olsun. E, Corvus bu konuda militan olmak zorunda. Cem aynı şeyleri yapıyor, Alp aynı şeyleri yapıyor. E, tabii ki öbür taraftaki şaraplarımız da var ama sizlerin bu konu üzerinde bence bir dahaki toplantıya birkaç örnek getirmeniz hepimiz için çok keyifli olacaktır. Kimsenin bir Cabernet Sauvignon daha tatmak, hele evde yapılmış bir Cabernet Sauvignon tatmak gibi bir arzusu yok. En azından bu masada oturanların.